Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf 2. dönem 2. yazılılarına hazırlık videolarıyla buluşuyoruz. Bu videomuzda birkaç tane yazılı örneği çözeceğim. Geri kalanında açıklamalar kısmına PDF olarak yüklemiş olacağım. Siz de oradan çözüp aklınıza takılanları da yorumlarda sorabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz renklerle ilgili. Kırmızı ışık, beyaz toplar ve mavi zemin üzerinde, beyaz zeminde kırmızı toplar kırmızı ışık altında nasıl görülür? Şimdi bunu yaparken nasıl yapıyorduk? Yansıttığını görüyorduk biz. Yani beyaz topların içinde tüm renkler vardı zaten. Dolayısıyla kırmızı ışık beyaz topların üzerine geldiğinde kırmızı rengini göreceğiz. Kırmızı ışık mavi zeminin üzerine geldiğinde ise kırmızı da mavi de ana renk olduğu için ne görülür? Siyah görülür. Yüzeye, zemine getireceğiz. Evet, mavi zeminde siyah görünür. O zaman bu üç topu da biz görebiliriz. Çünkü siyah zemin üzerinde kırmızı toplar görülebilir. Kırmızı ışık kırmızı toplara geldiği zaman kırmızı renk görülecek. Kırmızı ışık beyaz zemine geldiği zaman da yine kırmızı görülecek. Kırmızı zeminde kırmızı toplar görülemeyeceği için biz sadece mavi zemindeki beyaz topları görebiliriz. Açıklamasını bu şekilde yapabiliriz rahatlıkla. Devam edelim. İkinci sorumuz 6. üniteden gelmiş. Üreme çeşitlerini yazınız demiş. Amip üreme çeşidi şöyle ok çizerek gösterelim. Bölünerek üremedir. Menekşe çiçekli bir bitkidir. Eşeyli de üreyebilir ama genelde vejetatif üreme diye geçer. Hidra ise tomurcuklanarak ürer. Kenarında bir tomurcuk çıkar. O tomurcuk daha sonra daha da büyür ve bundan ayrılarak yeni bir eşeysiz üremeyi tamamlamış olur. Eşeysiz üremenin eşeyli üremeden farklarını iki tane örnek veriniz demiş. Eşeysiz üremeyi hatırlayalım. 4 taneydi. Vejetatif üreme, tomurcuklanarak üreme, bölünerek üreme ve bir diğeri de rejenerasyon ile üremeydi. Eşeyli üreme ise tohumla üreme veya memelilerde, hayvanlarda görülen doğumla üreme, doğurarak ve yumurtayla üreme olarak üçe ayrılıyordu. Eşeysiz üremenin eşeyli üremeden en temel farkı oluşan canlılarda çeşitliliğin olmaması ve eşeyli üremedeki gibi üreme hücrelerinin kullanılmaması, en temel farklarını bu şekilde ifade edebiliriz.
Evet, çözülme hızı ile ilgili bir sorumuz var. 10 gram küp şeker, 10 gram toz şeker. Biliyorsunuz ki toz şeker daha hızlı çözünür. Çünkü temas yüzeyi daha fazladır. Yaptığı hatayı belirleyelim diyor. Şimdi çözülme hızına etki eden faktörleri hazırlayacak. Sadece toz şekerin bulunduğu karışımı karıştırıyor ve şekerlerin tamamen çözülmeleri için geçen süreleri not ediyor. Şimdi bunu karıştırıyor, bunu karıştırmıyor. Bunu yapmaması gerekir. Ya ikisini de karıştırmalı ya ikisini de karıştırmamalı. Çünkü temas yüzeyinin etkisine bakıyorsa karıştırma işlemi de ikisinde de sabit olması gerekiyor diyebiliriz. Dördüncü sorumuz merceklerle ilgili. Buradaki merceğimiz kalın kenarlı mercekken buradaki merceğimiz ince kenarlı mercektir. Bir numaralı merceğe gönderilen ışık ışınının iki numaralı mercekten kırıldıktan sonra izleyeceği yolu çiziniz diyor. Bu kalın kenarlı merceğe böyle geldi. Kalın kenarlı mercek ışık ışınlarını dağıtırken ince kenarlı merceğin de toplamasını bekleriz. O zaman bu şekilde geliyorsa ne olması gerekir? Burada toplayacak. Öncelikle dağıtacak tabii ki. Yani şöyle bir görüntü. Buna da böyle geldikten sonra şu şekilde toplandığını göreceğiz. Yine F odak noktasında toplanmış olacak. Beşinci sorumuz yedinci ünite ile ilgili parlaklıkları arasındaki ilişkiyi istemiş bizden. Burada akım dağıtma yöntemini kullanabilirsiniz. Mesela buradaki akıma 60 amperlik bir akım dersek. Bu P ampulün üzerinden yine 60 amperlik akım geçecek ama şurada ikiye ayrılacak. O yüzden 30 buradan, 30 da buradan geçecek. Sonra tekrar ayrılıp yine 60 amperlik akım geçecek. O zaman P ve T'nin parlaklıkları birbirine eşit. R ve S'ninki de eşit ama P ve T, R ve S'den büyük olmuş olacak. Bu şekilde ifade edebilirsiniz. Bir araştırmacı mavi, beyaz, siyah bardakların içine özdeş buz küpleri yerleştirmiş ve güneş ışığı altında beklemiş. Siyah ışık ışığı en fazla pardon siyah bardak ışığı çok soğuracağı için en hızlı eriyen buz 3 numaralı buz olacak. Gereken süreler demiş. O zaman en uzun süren 2 numaralı buz, sonrasında 1 numara, en az zamana ihtiyacımız olan da 3 numaralı buz olması gerekir. Evet, burada da 3 ayna verilmiş. Verilen 3 aynada aynaların çeşitlerini belirleyerek nedenini açıklayınız demiş. Görüntünün düz olduğu vazonun boyuna eşit ve görüntü düzdür. Demek ki bu düzlem aynadır diye söyleyebiliriz. Vazonun görüntüsü terstir. Terse görüntü eğer kesinlikle çukur aynadır. Büyükse veya tersse kesin çukur diyebilirsiniz. Küçük ve düzdür. Bu da tümsek ayna olması gerekiyor. Nedeni de zaten görüntünün tabii ki özellikleri diye ifade etmiş olalım. Geldik diğer sorumuza. Çimlenme ile ilgili bir sorum. Bazı deneyler verilmiş. Çimlenme için öncelikle sos gerekliydi. Sos ne demek? Su, oksijen ve sıcaklık demek.
Şimdi bakalım birinci deneyde tohumların her ikisi de çimlenir mi? Havasız, açık hava. Hava alması gerekiyor, oksijene ihtiyacı var. Sıcaklık uygun. Su göstermemiş ama eşit miktarda sulanmış diyor. O zaman birinci deneyde havasız ortamdaki çimlenmezken açık havadaki çimlenir. Çünkü havada gerekli. İkinci deneyde ise hangisinin etkisini araştırmış? Bakın birinde nemli toprak, birinde kuru toprak. Demek ki çimlenmeye suyun etkisi araştırılmıştır diyebiliriz. Diğer değişkenlerimiz ise sabit tutulmuştur. Diğer sorumuz 7. üniteyle ilgili gelmiş. İkinci durumda ampul parlaklıkları birinci duruma göre nasıl değişir? Değişmez. Garip geliyor kulağa ama paralel bağlamada ampul parlaklığı değişmez. Ancak süre kısalır, pil ömrü kısalır. Yani ampullerin yanma süresi kısalır, pil ömrü daha da kısalır. Ancak parlaklığımız değişmez diye ifade ediyoruz. Geldik diğer senaryomuzun birinci sorusuna. Karışımların ayrılmasına kullanılan bu yöntem ayrımsal damıtma yöntemiydi. Burada en temel öğrendiğimiz şey kolonyayı ayırıyorduk. Kolonyanın içinde su ve alkol bulunuyor. Eşittir diyoruz. Su artı alkol. Su 100 derecede kaynarken alkol 78 derecede kaynıyor. Dolayısıyla kaynama noktası farkından faydalanıyoruz. Karışımdan ilk ayrılan alkol oluyor. İkinci ayrılan ise su oluyor. İlk ayrılan Erlenmeyer'e toplanıyor. Diğeri de karışımın kutusunda, ilk kutuda kalıyor diye de söyleyebiliriz. İkinci sorumuz K ve L aynalarının bazı özellikleri verilmiş. Görüntü simetrik değilmiş. Görüntü daima sanalmış ve görüntü gerçek veya sanal olabiliyormuş. Bu gerçeklik sanallık birazcık sizin konunuzun dışında kaldığı için bunu geçelim. Direkt görüntüyü bahsetmemiş çünkü. Birazcık daha ileri düzey olduğu için onu geçiyorum. Üçüncüye baktığımızda bu soru bence çok klasik bir soru tipidir. Kromozom sayılarını belirleyiniz diyor. Şimdi anne mayoz bölünme geçiriyor ve 46 kromozomdan 23 kromozomlu yumurta hücresini oluşturuyor. Baba da 46 kromozomlu sperm ana hücresinden 23 kromozomlu sperm hücresini oluşturuyor. Sonra birleştiklerinde döllenme sonucunda zigot oluşuyor. Zigot büyüyerek embriyo oluşturuyor bu aşamada. Embriyo oluşur. Sonra fetüs oluşturuyor. Sonra da bebek oluyor. Sonrasında hep mitoz bölünmeler. Şuralarda hep mitoz bölünme var. Mitoz bölünmeler geçirdiği için kromozom sayısı sabit kalıyor diye ifade edebiliriz. Buna da ne diyeceğiz? Yumurta hücresi. Bu da zaten sperm hücresi olması gerekiyor. Şu olayın adı ne dersek olayın adı da döllenme, sperm ve yumurtanın birleşimidir diye ifade ettik. Geldik dördüncü sorumuza. Çiçeğin bazı kısımları verilmiştir. Bu kısımların adlarını yazalım. P kısmı nereye gösteriyor? Hatta direkt buranın üzerine de yazabiliriz. Renkli kısmı gösteriyor. Yani taç yaprağı gösteriyor. S kısmı dişicik tepesini gösteriyor.
Tozlaşmanın gerçekleştiği yerdir. T kısmı yumurtalığı gösteriyor, döllenmenin gerçekleştiği yer. R kısmı ise başçığı gösteriyor. Burada da polenler üretiliyor diye söyleyebiliriz. Tozlaşma olayı ise nasıl ifade edelim? Başçıkta oluşan polenler dişicik tepesine yapışıyor. Dişicik tepesine yapışması tozlaşma adını verdiğimiz olaydır. Polenlerin dişicik tepesine yapışması. Burada neler etkilidir? Rüzgar etkilidir, böcekler etkilidir, arı etkilidir gibi gibi tozlaşmayı hızlandıran faktörlerimiz de var tabii ki. Burada da iki şema çizmemizi istemiş. Seri bağlı 2 adet pil, 5 adet ampulden oluşan bir elektrik devresinde ampullerden 3'ü seri, ikisi paralel bağlıdır. O zaman şöyle bir şey çizebiliriz. İki tane böyle çizelim. İki tane paralel çiziyorum. Bir tane daha seri çizdikten sonra devreyi kapatıyorum. Kaç tane pili varmış? 2 adet pili varmış. Pilleri doğru bağlamanız gerekiyor. Bağlantı kablosu da zaten aralarda var. Şuraya da bir anahtar çizelim. Bu şekilde devreyi tamamlamış olduk. Evet, bileşik formülleri verilmiş, bileşiklerin modelleri verilmiş. O zaman bir numaralı CO2, çünkü bir C 2 oksijenden oluşmuş yani bir karbon 2 oksijen. Burada ise NH3 olmalı çünkü bu NH3, bu da aynı şekilde NH3 olursa 2 NH3 oluşmuş oluyor. O zaman yazmış olduk. CO2 karbondioksit diye okunurken karbondioksit, NH3 ise amonyak diye okunuyor. Metan bileşiğinin demiş. Metan da CH4'tür. O zaman bir karbon çevresine de 4 tane hidrojen çizmemiz gerekir modelini çizerken. İkinci sorumuz görünür derinlikle ilgili. Öncelikle hemen hatırlayalım. Hava ortamından su ortamına bakarken, yani az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakarken ne olur? Cisimleri olduğundan yakın görürüz. Tam tersinde de zaten olduğundan uzak görüyoruz. Martının dalgıcı. Martı havadan bakıyor ve suya bakıyor. O zaman cisimleri olduğundan yakın gördüğü için dalgıcı da olduğu mesafeden daha yakın görür. Nedeni ise ışığın ortam değiştirdiği için kırılmaya uğramasıdır diye söyleyebiliriz. Diğer bir sorumuz üreme sistemleriyle ilgili. Dişi üreme sisteminde K bölümü yumurtalık, L bölümü yumurta kanalı, N bölümü ya da M'den devam edelim. M bölümü rahim, diğer adıyla döl yatağı. N bölümü ise vajina, diğer adıyla döl yolu diye ifade edebiliriz. Geldik diğer tarafa. P, R, diğer kısımları vermemiş ama biz yine şöyle gösterelim. S olsun burası. Şuralarda T olsun. Evet, S ve T. P bölümü testisleri ifade eder. Spermin üretildiği kısımdır. R bölümü, pardon R, şöyle yapalım. Şuna P diyelim. Evet, R bölümü. Şuralar testislerdir. Uç kısım penistir. S bölümü salgı bezidir. Spermlerin hareketini kolaylaştırır. T ise sperm kanalıdır. Spermlerin taşındığı bölüm diye söyleyebiliriz. Bunların dördünün ismi ve görevleri önemli bizim için. Bunları muhakkak bilelim. Evet, iki tane deney düzeneği verilmiş. Neyin etkisine bakılıyorsa o bağımsız değişkendir. Yani ampul sayısının etkisine bakıyorsak ampul sayısı bağımsız değişken. Ampul sayısı değişti diye bu durumdan ampul parlaklığı etkileniyor. Dolayısıyla bağımlı değişken. Bunu yaparken de pil sayısını sabit tuttuğumuz için pil sayısı da kontrol edilen değişken olarak karşımıza çıkıyor. Sonrasında çimlenme ile ilgili yine bir aşama var. İki aşamada, ikinci aşamada yani şu bölümde birinci aşamadan farklı olarak ihtiyaç duyduklarını ifade etmiş. Çimlenme esnasında sosa ihtiyaç duyuyordu. Yani su, oksijen ve sıcaklığa ihtiyaç duyuyoruz. Sonrasında karbondioksite ihtiyaç duyuyor çünkü fotosentez yapacak. Yine suya ihtiyaç duyuyor. Yine belli bir sıcaklığa ihtiyacımız var. Farklarını da bu şekilde ifade edebiliriz. İkinci sorumuz kırılmayla ilgili. Böyle gelen bir ışık ışını ne olmuş? Normalden uzaklaşmış. Demek ki az yoğun ortama girmiş diyebiliriz. Bu şekilde geldiğinde de normale yaklaşmış. Demek ki çok yoğun ortama girmiştir. O zaman yoğunluklarını nasıl kıyaslayabiliriz? R P'den büyük, S de R'den büyük. O zaman en büyüğün hangisi olması gerekiyor? S, sonra R, sonra da P. Hızları ise ters orantılı. P büyük, R büyük, S. Çünkü yoğunluk arttıkça hız azalıyor diyebiliriz. P'den S'ye gönderilen. P nasıl dedik? Az yoğun. Az yoğundan çok yoğuna gönderilen ışık ışını ne olur? Normale yaklaşarak kırılır diye ifade etmiş olduk. Evet, güzel.
Üçüncü sorumuza bakıyoruz. İki yaşamlılar, başkalaşım geçiren canlılar var. Burada da numaralanmış evrelerin adını istemiş bizden. Tırtılın hayat döngüsü yine bu kısımda önemlidir. Bunlara dikkat edelim. Bu soruların kalan kısmını size bırakacağım. Zaten 1, 2, 3 sorumuz kaldı. Bu sorularla ilgili yorumlarda dediğim gibi yapamadıklarınızı belirtebilirsiniz. Fikir sahibi olmak istediklerinizi belirtebilirsiniz. PDF'i açıklama kısmına eklemiş olacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.